Fırın telaşına girmeden şipşak hazırlayabileceğiniz kestane tarifimiz için ilk olarak kestaneleri biraz suda bekletelim 10-15 dakika kadar. Ardından bombeli olan kısımlarına çizik atalım. Ne çok derin ne de çok sığ olacak şekilde çiziklerimizi atalım geniş bir şekilde. 20-30 dakika kadar tekrar suda bekletelim. Ardından tavamıza çizik attığımız kısımlar, yani bombeli kısımlar altta kalacak şekilde sıralayalım. Sonrasında ocağın büyük gözünde kısık ateşte pişmeye bırakalım. Alt kısımları açılacaktır. Çizik attığımız kısımlar açılacaktır. Ardından ters çevirelim. Ben böyle elimle çevirmek kolayıma geldiği için o şekilde yaptım. Biraz elim yana yana. Alt kısmı da piştikten sonra, çevirdiğimiz kısım da piştikten sonra ocaktan alalım ve ılıdıktan sonra çok rahat bir şekilde kabuklarının soyulduğunu göreceksiniz. Lezzeti de sokakta satılan kestanelerin aynısı, yapımı da çok pratik gördüğünüz gibi. Umarım denersiniz. Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Sağlık ve afiyetle kalın.